Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Rukiye'miz bize bir sürpriz yapmış. Şöyle gelelim arkadaşlar. Dedim ki hayvanlara şurada da civcivlere yemleyeyim dedim biraz. Aç aç yatmasınlar diye. Şöyle tam geldim. Şuraya bir baktım. Aa dedim, bir tane küçük bir yumurta var burada. Allah Allah dedim, bu dedim kimin yumurtası olabilir dedim. Biliyorsunuz bizde sa- sadece ispenç tavuk olarak bir tek Rukiye var. Rukiye sonunda yumurtladı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Rukiye'nin yumurtasını da aldık. Necmi ile beraber, Necmi abiyle beraber ilk yumurtasını aldık arkadaşlar. Maşallah diyelim, inşallah dediğim gibi bundan da üç dört tane tavuk. Biz tabi makinem bozuk şu an ama e, onu bir şekilde ayarlayacağım. Şöyle güzel bir tane yumurtamız oldu. Tabi ilk ferik yumurtası, o yüzden koymayacağım. Yani ilk yumurtası olduğu için koymayacağım. Dediğim gibi başladı yumurtaya. Çok şükür valla, yani bir sen sevindiriyorsun beni arada ha. Rukiye, arada bir tek sen beni sevindiriyorsun yani. Bir de arkadaşlar içeride bugün gördüğünüz, sabah gördüğünüz brahma civcivim de o da öldü ya. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Hayvan öldü gitti ya. Ya o da gitti gerçekten. Hem o üzü, ona üzülüyorum, hem buna mı sevineyim ona mı üzüleyim yani. Neyse bilemedim, çözemedim. E buna da şükür diyelim arkadaşlar. Şükür etmek her şeyden önemlidir. Rukiye'miz yumurtaya yaptı. Sonunda e, ona da buradan teşekkür ediyoruz. Rukiye'cim bir şey diyor musun? Böyle kısa bir video çekmek istedim arkadaşlar sizlere. Rukiye'miz bize yumurta yaptı. Sağ olun çocuklar. Allah razı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka videolarda kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.